Merhaba arkadaşlar. T Y T Fen Bilimleri dördüncü deneme on beşinci sorudan başlıyoruz. Bir akyuvar hücresinde gerçekleşen fagositoz ve aktif taşıma olayları için verilen özelliklerden hangileri ortaktır? A T P'nin hidrolizi, yani A T P defosforilasyon da söylenebilir. A T P hidrolizi de söylenebilir. A T P'nin harcanması da söylenebilir. Evet, buna evet diyoruz. Hem aktif taşımda hem de fagositoz, endositoz olaylarında A T P enerjisi harcanır. Taşıyıcı enzimlerin kullanılması demiş. Fagositozda kesinlikle taşıyıcı enzimden zaten hiç bahsetmiyoruz. Çünkü burada fagositozu hatırlayalım. Yancı ayak uzatılıyor. İçeri doğru besin alınıyor. Doğrudan içeri alınıyor. Yani şuradaki hücre zarı otomatik bunu içeri alıyor. Dolayısıyla doğrudan hücre zarından bir geçiş zaten yok. Hücre zarı küçülmesi bu fagositozda görülen bir olaydır. Bu aktif taşımada yok. Madde alışverişin çift yönlü gerçekleşmesi, aktif taşıma dışarı ya da içeri olabilir. Fakat fagositoz hücre içine doğru gerçekleşen bir olaydır. Onun için bu da ortak değildir. Onun için doğru cevabımız ortak olan A şıkkıdır.